Kanka ben kamera aldım yeni. Lan vallahi çok güzelmiş. Ne yapalım, korku serüvenine çıkalım. İyi olur kanka. Allah. Lan. Oğlum nereye gidiyorsun sen? Oğlum valla ben de bilmiyorum. Bir anda oldu. Oğlum kendi kendine hareket etmeyi bırak. Ben seni yakında veterinere götüreceğim. Neden veterinere götüreceksin? Sen çünkü hayvansın. Olmak doğru konuş benimle. Tamam hadi hadi. Kafana al şunu. Oğlum kafama asmam biraz garip değil mi? İyi o zaman. Seni de şöyle. İyi oldu. Oğlum bana emin misin? Tamam sen yürü. Allah. Lan kendini böl demedim. Gerizekalı benim. Öl lan o zaman. Benim başka birisini alırım. Mesela. Gene seni seç. Hadi ben gidiyorum. Tamam sen git, beni seni izliyorum. Oğlum gece gece çok korkuyorum ya. Bir anda önüne yaratıcı çıkmasın benim. Ne olacağım bileme. Bakalım. Oğlum bak seni de seviyorum ben. Gel öpücük atayım. Allah! Ne oluyor lan? Oğlum gerçekten çocuğu öptüm lan. Neyse. Oğlum ne oluyor? Heh. Oğlum sana güveniyorum. Hadi biraz hızlı. Heh, tamam. O ne lan? Oğlum önünde bir şey var. Bu ne lan? Burada tehlikeli bölge yazıyor. Ben de geleyim. Bekle. Yanımda kamerayı almam gerekiyor. O zaman bunu sırtıma bağlayacağım. Vallahi çok iyi bir fikir benim yaptığım şey şu an. Sırtıma biraz şey yaptım. Tamam şunu böyle. Display grafiti yapalım. Geliyorum lan. Beni de bekle. Oğlum burada tehlikeli bölge yazıyor. Beni sen tehlikeli. Neden yazıyordur söyleyeyim mi? Söyle kanka. Çünkü senin gibi tehlikeli bir hayvan olduğu için. Oğlum bak delirtme beni zaten. Kafamda yük taşıyorum. Beni sırtımda yük taşıyorum. Senin sırtında bir şey.
Ama ya mı niye onu getirdin? Ne yapacağız? Yaratığı izleyemeyeceğiz mi? Aslında doğru demişsin kanka. Tehlikeli bölge yazıyor. Ne tehlikeli bölgesi? Evet, tehlikeli bölge. Ay! Oğlum mal mısın? Niye korktun? Lan canlandı lan bu. Hayır, ben zaten canlıyım. O zaman nasıl böyle konuşabiliyorum? Yürümen gerekmiyor mu? Lan gene yürü. Allah gel yürüdü bu. Abi artık beni salın be. Gidiyorum tehlikeli bölge işte. Girersen yaratık önüne çıkar öldürür seni. Oğlum bu manyak mı lan? Neden böyle bir şey yaptı şimdi? Vallahi ben de bilmiyorum abi. Neyse biz yine de girelim. Artık tehlikeli bölge tabelası yok. Oğlum bak taşa takılma sakın. Tamam takılmam. Tamam takılmam abi. Hadi gidelim şöyle. Tap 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 tap. Oğlum dizimi yara ettim be. Çok kötü canım yanıyor. Oğlum sen malsın ya. Hem biliyor musun seni bir kere ameliyata sokmuştuk. Sonuçlar ne? Oğlum senin beynini bulamamışlar lan. He he. Oğlum bildiğin beynini bulamamışlar. Ameliyatta olanlar. Abi vallahi bu adamın beyin ameliyat. Arkadaşı istemiş beyni var mı diye. Oğlum bir insan nasıl beyin olamaz? Bu nasıl soru? Bunun arkadaşı vallahi malmış. Harbi doğru söylüyorsun ya. Oğlum bir adam beyin olmadan yaşayamaz. Bakalım. Şöyle keselim. Herhalde sahte olacak kesin yani. Şöyle. Şöyle deli açalım bayağı bir güzel. Aynen. Şöyle. Oğlum. Ya o arkadaşı bence malmış yani. Evet bence de. Çünkü bir insanın beyni olmazsa o insan yaşayamaz. Oğlum bana bir tane el feneri versene. Tamam vereyim abi. Bakalım. Dolan yanlışlıkla el fenerini düşürdüm. Şöyle. Bakalım. Çalışmıyor. Lan bunun beyni yok. Ne? Nasıl beyni yok lan? Oğlum benim beyni yok lan bunun. Oğlum bu nasıl yaşıyor? Oğlum vallahi ben de bilmiyorum. Kapatak şu deliği bence.
Oğlum vallahi bunun beyni yok. Oğlum bakıyorum hala beyni yok lan. Allah Allah. Böp böp. Oğlum kapat lan şunu. Oğlum bunun kalbi var mı bakalım mı? Hı. Oğlum kalbini açamıyorum. Lan koptu neyse. Lan bunun kalbi de yok, bağırsağı da yok, midesi de yok. Oğlum bu nasıl yaşıyor? Lan nasıl yaşıyor valla? Şaka yapıyorum, onlar var. Lan sadece bu adam beyni yok. Lan nasıl olabilir? Ama sana dediğim gibi beyni olmadan yaşayabilen ilk insan ödülünü almışsın bir de. Vallahi ama. Oğlum vallahi ilk yaşasın sonunda ödülüm oldu. Sen ödülün olduğuna sevinme, beynin yok zaten. Senin beynini düşürmüşler kafanı açıp. Herhalde şu seken toplar gibi oynadığı için delikten kaçmış gitmiş. Bilyeler olur ya, onun gibi kaçmış gitmiş. Seken toplar var, seksek toplar. Oğlum yalan söyleme ya. Allah artık var. Oğlum kendi gölgeni artık sen dövürüm seni. Dur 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 dur. Oğlum neye dönüşüyor lan bu? Dur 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 dur. Lan çocuğun nereye gidiyor? Abi ben işimi biliyorum. Hatta sen daha işini bilmiyorsun kardeşim. Tamam ben bunu atıyorum bir kenara. Lan niye kendi şeyini attın? Tamam ben de atacağım bunu. Oğlum ekrana atma bari şeyi görürüz. Tamam. Hadi gel izleyek. Tamam bu taşı çıkartarak büyük bir olimpiyat şeyine gireriz. Olimpiyat yüzme havuzu. Oğlum sen olimpiyat yüzme havuzunda. Oğlum lan. Oğlum bu ne? Ama bu taş ne lan? Yerin dibine kök salmış sanki. Hadi kendimize duvar yapalım şöyle kanka gel. Oğlum o duvar mı lan? Beni izle. Oğlum duvar kurduk. Gel gel. Lan ekran nerede?
He, ben bunu diskalifiye bir şey yapmıştım. New. Abi gel yaptım. Kalp monitörü gibi durdu burada. Allah. Ha vallahi yaptım yaptım gel. Vallahi ama hadi izleyelim. Oğlum abi bu çok korkunç olacak. Bence yaklaşmıyor. Ekrandan falan çıkar. Sen ekrandan asıl senin beynin bence ekrandan çıkar. Seni özlemiştir. Ya abi yeter artık ya. Oğlum yazık adam yanıyor bir tane kurtaralım gel. Oğlum o yaratık lan. Şey, lan nasıl yaratık olabilir adam geliyor. Aa. Hmm. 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 Lan yaratık var valla. Hmm. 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 Korkma sönmez ışık. Abi şey nerede? Lan adam İstiklal Marşı'nı okuyor. Bu nasıl iş? I like the movie. I like the movie. Ne oluyor lan? Oğlum adam geliyor yanımıza. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Arkadaşlar bakın ikinci kanala şey yapmayı istiyorsanız böyle yapmanız gerekiyor. İkinci kanalı seç. Lan adam geldi. Aa! Lan yaratık yaklaşıyor. Ben ona gösteririm şimdi. Geldim oğlum. Oğlum mükemmel olmuşsun, mükemmel.
Hayırdır lan lan oğlum kolum yaktı. Hayırdır lan? Oğlum sen kime bulaşın? Ha hayır. Hayırdır lan? Hayır hayır. Ha, hayırdır? Hayırdır birader? Lan elim yaktı. Hayırdır lan? Oğlum bak döverim seni, anladın mı lan? Döverim döverim. Anladın mı lan? Anladın mı? Allah elim yok ya. Zıpladı. Oğlum ben şimdi yapacağım. Şimdi geri çekil. Lan it intro basıyor. Ben şimdi ona göstereceğim. Bunun tadına bak lanet yaratık. Aa! Oğlum iyi iş çıkardı he. Söyleyeyim. Lan. Neyse biraz havaya sıkalım değil mi? Kanka bir şey diyeceğim de. Lan! Oğlum merak etme, hiçbir şey yok. Oğlum yukarıdan bir şey düşüyor. Merak etme. Lan!